Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü yapacağım lezzet Amerika kıtasından. Amerika'da kızarmış balıkların yanında yenen atıştırmalık nefis bir hush puppies yapacağım arkadaşlar. Hemen malzemelere geçiyorum. Malzemeleri sayıyorum arkadaşlar. 2 çay bardağı mısır unu, 1 çay bardağı glutensiz un. Eğer siz gluten sorunuz yoksa normal un da kullanabilirsiniz. Kabartma tozu, karbonat, şeker, tuz, yumurta, ayran. Ayran yoksa kefir ya da süt de olabilir arkadaşlar. İçine bir de soğan doğrayacağım. Yani böyle bir soğan halkası tadı var içinde. Yaparken bunu konuşuruz. Hush Puppies, Amerika'da balıkçıların balık kızartırken köpeklere vermek için yuvarlak hamurlardan yaptıkları bir gıda herhalde, belki efsane, belki hikayesi böyle arkadaşlar. Köpek yavruları Hush Puppies. Böyle soğan halkası tadı var içinde. Böyle ince ince soğanları doğruyoruz. Bunu son malzeme katıyoruz. Tabii çok farklı modelleri de var. Ben böyle klasik olarak, bazı tatlı olarak yapılıyor. Aslında ana malzemesi mısır unundan yapıldığı için tabii bizim Türkiye'de böyle balığı mısır unuyla kızartıyoruz. O yüzden yani aynı benzer şekillerde bir yapısı var. Böyle glutensiz beslenenler için ben de glutensiz un kullanıyorum. Eğer glutenle bir sorununuz yoksa normal un da katabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi ayran, süt, kefir, yani her ne varsa onu kullanabilirsiniz. Böyle altın rengi, böyle kahverengi bir, dışı çıtır, içi güzel yumuşak bir atıştırmalık. Balığın yanında Amerika'da öyle tüketiliyor. Kızarmış fast food zincirlerinde çok sık bulabilen Hush Puppies atıştırmalığı. Soğanlarımızı doğradık. Şimdi bütün malzemeyi karıştırmaya geçebiliriz. Önce kuru malzemelerimizi bir hazırlayalım arkadaşlar. Oh, bunu keselim zaten. 2 çay bardağı mısır unu katıyorum. Ben büyükçe bir çay bardağı kullanıyorum. Yani böyle bir, dediğim gibi soğan halkası tadı olan çıtır, altın rengi, dışı çıtır, içi yumuşak, güzel bir atıştırmalık top. Bir çay bardağı. Bir çay bardağı mısır unun, 2 çay bardağı mısırından sonra bir çay bardağı glutensiz un. Eğer dediğim gibi sizin gluten sorunuz yoksa normal buğday unu da katabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bir çay kaşığı tuz ekliyorum.
Kuru malzemeyle karıştırayım. Bir çay kaşığı kadar da kabartma tozu. Çok kolay. Böyle bunu böyle bol bol yapıp derin dondurucu atabilirsiniz. Buzdolabı derin dondurucu uzun süre dayanıyor. Böyle çıkartıp ısıtıp da tüketebilirsiniz. Şöyle bir yemek kaşığı da şeker ve yarım yemek kaşığı kadar karbonat ve kuru malzemelerimiz bu kadar. Ve iyice bir karıştırıyoruz. İyice kuru malzemeyi karıştıracağız. Sonra kuru diğer malzemelerimizi içine ekleyeceğiz. Çok kolay, çok pratik. Dediğim gibi böyle kızarmış, Türkiye'de böyle diyor biliyorsunuz, balığı kızartıp balığını mısır unuyla. Amerika'da böyle bu karışımı yapıp da balıkları kızartıyorlarmış. Kalan malzemeyi de böyle yaparak yanında atıştırmalık olarak nefis bir lezzet elde ediyorlar. Şöyle içine soğan, doğradığım soğanları ekliyorum. Beyaz soğan. Yani isterseniz taze soğan da ekleyebilirsiniz. Acı biber de ekleyebilirsiniz. Şöyle yumurtayı yıkayıp geleyim. Önce bir şöyle yumurtayı çırpayım. Şöyle ayranı da ekleyeyim. Dediğim gibi arkadaşlar, ayran yoksa süt de kullanabilirsiniz. Süt, kefir olarak. Şöyle böyle bir kekten biraz daha yoğun kıvamlı bir hamur elde edeceğiz. Ona göre ki ayranımızı ekliyoruz. Yani bazı malzemeler likitleri çok farklı çekebiliyor. Kimi az, kimi çok. Yani o yüzden sıkı sıkıya böyle verilen ölçülere bağlı kalmayın. Eğer kıvamı göründüğü gibi çıkmazsa ekleyebilirsiniz ayran. Yani o kontrol bir şekilde ekleyelim.
Şu aşağı geleyim değil mi? Aşağı geçelim. Nefis bir lezzet arkadaşlar. Denemenizi öneririm. Bu böyle fast food restoranlarda olan o soğan halkasını da çok seviyorsanız bunu da eminim seveceksiniz. Evet, mısır unlu çok nefis bir atıştırmalık. Tabii kızartma olduğu için biraz kalorili bir duruma geliyor. O yüzden yani çok sık tüketmesek iyi olur yani. Yoksa keyfimizden vaz da geçmeyelim değil mi?
Kontrollü bir şekilde.
Evet. 2 çay bardağı. İkinci çay bardağı ayran da ekledim. Şöyle güzel bir kıvam alınca kadar. Bir de mısır unu biliyorsunuz biraz likit eklendikçe şişen bir yapısı var. O yüzden kontrollü bir şekilde kıvamını ekleyeceğiz. Değil mi? Çok farklı modelleri de var bu tarifler. Ama ben bu tarifi seviyorum. Dediğim gibi taze soğan da ekleyebilirsiniz. O da çok lezzetli oluyor. İsmi de çok garip değil mi geliyor? <laughs> Köpek yavrusu Hush Puppies. Tekrardan tarifi tekrar edeyim. 2 çay bardağı, büyük ben kullandığım çay bardağı. Bu 150 milim gibi bir şey. Zaten ölçü çay bardağı üstünde giderseniz zaten tutmam ihtimali yok zaten. Ya da su bardağı olarak. 2 çay bardağı mısır unu, 1 çay bardağı kadar glutensiz un. Eğer size gluten sizi rahatsız etmiyorsa normal buğday unu da katabilirsiniz arkadaşlar. 1 çay kaşığı kabartma tozu, yarım çay kaşığı karbonat, 1 yemek kaşığı şeker, 1 çay kaşığı tuz, 1 yumurta ve şu an 2,5 su bardağı ayran ekliyorum. Şu an 2,5 su bardağı oldu. Bir de bir orta boy bir soğanı doğradım. Beyaz soğanı ekledim. Dediğim gibi eğer siz isterseniz beyaz taze soğan da katabilirsiniz. Yani böyle bir Dediğim gibi 2,5 su bardağı ayran ekledim şu an. Dediğim gibi arkadaşlar bazı mısır unları likidi çekme, yani kıvam tutma özelliği farklı olabiliyor. O yüzden kontrol bir şekilde, yani böyle kıvamını mesela şöyle dediğim gibi koyu bir kek kıvamı olması gerekiyor. Koyu bir kek kıvamı olması gerekiyor. Kıvamımız bu. 2,5 su bardağı, 2 çay bardağı ayran yeterli oldu bana. Derin bir tencereye kızartmak için yağımızı alıyoruz. Yağımız ısındı. Böyle dondurma kaşığı kullanıyorum arkadaşlar şey yapmak için. Şöyle kaşığımı bir ısıtayım, yağlayayım. Şöyle. Şöyle. Büyük büyük topları atıyoruz. Evet, toplarımızı eklemeye devam ediyoruz arkadaşlar. Böyle mi canım sıcakta?
Tamam. Yok yok.
Böyle altın rengi almasını bekliyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz mısır unu olduğu için bu. Nefis kokular yayılıyor değil mi canım?
Evet.
Lokma gibi bir şey gibi
Lokma tarzında oldu.
oluyor.
Evet.
Böyle iyice kızarmasını bekliyoruz. Bunu isterseniz sosa batırıp da yiyebilirsiniz. Ketçap gibi birçok konuda. Kızartmalarınızın yanında bir atıştırmalık olarak. Dediğim gibi yani böyle aynı soğan halkası tadında nefis bir lezzet ortaya çıkıyor arkadaşlar. Mutlaka deneyin. Denemeyenler bilmeyenler varsa mesela kıvamını dediğim gibi şöyle. Yani böyle kekten biraz daha koyucu bir kıvamı var. İsterseniz taze soğan da katabilirsiniz dediğim gibi. Altın rengi, güzel kahverengi, altın rengi almasını bekliyoruz.
Oldu herhalde birkaç. O zaman öbürleri.
Yok, daha iyi bir kahverengi, böyle altın kahverengisi olması lazım canım benim.
Hı. Hı, tamam.
Benim işime karışma.
Usta sensin.
Kabarmasın. Şöyle bir kabarayım.
Hı.
Sıcak ya.
Hı. Şöyle.
Acıktın mı?
İştah açıldı insanın.
Değil mi? <laughs> Hemen kızartma yapalım sana.
Hı?
Ha? Kızartma.
Yanına evet.
Değil mi?
Yani.
Ha. Kızartma güzel.
İki tane üç tane bunun yanında.
Evet.
Güzel olur.
Evet.
Ben kedilerime gidip gelene kadar.
Evet. İyice kızarması lazım canım benim. <laughs> Hani eğer yani tam böyle güzel kızarmadan çıkarırsak içi çiğ oluyor. İçi yumuşak, dışı böyle çıtır olması lazım.
Hı, tamam.
Evet, mısır unu böyle olduğu için. Yani onun bir şeyi var. İşme karışma. İşme karışma. Bacım. Şöyle bir telin içine alıyoruz arkadaşlar. Yani böyle yağ çekmesin diye, güzel çıtır olsunlar diye. Dediğim gibi fırın telinizi böyle bir tepsinin üstüne alırsanız, dediğim gibi arkadaşlar böyle telin üstüne çok kolay, çok pratik bir şekilde oluyor. Biraz ama. Son toplarımızı da attık arkadaşlar. Böyle yağda, bol yağda kızarması gerekiyor arkadaşlar. Böyle yüzmesi lazım içinde. Ona göre o püf noktasına dikkat edin. Böyle dediğim gibi hani lokma gibi böyle görüntüsü oluyor. Nefis bir lezzet. Son halini zaten göstereceğim şimdi. Şöyle küçükler kalmıştı, onlar da <laughs> küçük küçük oldu. Şöyle bunları bakın burada dediğim gibi bu tel fırın telinin üstünde böyle soğutursanız daha böyle çıtır olur. Dediğim gibi az kaldı. Pişmek üzere. Dışı çıtır, içi yumuşacık. Şöyle arkadaşlar nefis bir lezzet. Evet. Yapacaklara afiyetler olsun arkadaşlar. Haş papislerimiz hazır.
İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.